Meltem'le Uras görevliyi gördüklerine pek sevinmediler. Alaca, Alaca'nın hayvanat bahçesine dönmek vakti gelmişti. Merhaba, ben Yiğit, dedi görevli. Alaca'yı bulma, bulmanıza çok sevindik. Bu, umarım, umarım sizi üzmemiştir. Tam tersine, dedi Uras. Alaca'yla çok güzel saklambaç oynadık. Ablam da.
Abla sen de.
Çırpıcıyla çırpılmamış kremaya çırpılmış krema denmez. Tıpkı sa- sahanda pişirilmemiş yumurtaya sahanda yumurta denemeyeceği gibi. Hadi bakalım asılın küreklere. Az sonra sarı bir kapının önünden geçtiler. Üstünde şöyle yazıyordu. yetmiş yedi numaralı depo. Tümçe. Irmak sıra sende.
Yani diye sordu Uras. Hemen bu kalemunlar soğuk gecelerde, koyu sıcak günlerde açık renkli olurlar diye açıkladı Yiğit. Sıra sende.
Boş ver boş. Boş ver. Boş yere vakit kaybetmemeli, kaybetmeyelim şimdi. Asılın kürekleri. Var gücünüzle asılın. Ama çok geçmeden kıpkırmızı bir kapı görününce altın topuzlu bastonunu havada sallayarak gürledi.
Ses gelsin.
Durdurun kayığı. Evet.
Zaman ziyaret edebilirsin.
Yeni başlığa geçtim.
Sürprize, sürprize çok sevinen Meltem'le Uras teşekkür ederiz. Eder, ettiler.
Hocam çok sağ ol.
Uras Alaca ile vedalaşırken hayvanat bahçesinde sıkılırsa e, istediğiniz zaman buraya gelebilirsiniz diye fısıldadı. Abla.
Onu bitirsen.
Hayır, o bitireceğim.
He. Af, içinden dışından mı?
İçi, dışından dışından.
Alaca için yaptığımız ev ne olacak şimdi diye sordu Uras. O evde kelebekler yaşasın bence. Bence dedi Meltem. O zaman yarın alaca için bir ağaç ve yapalım dedi Uras. Evi, evi de bu kalemun yeşilliğine boyayalım. Belki alaca da bir alaca bir gün gelir döner. Meltem'in kafasına kafası karıştı ama alaca durmadan renk değiştiriyor. Uras gülerek tamam iş, işte renk değiştirdiğinde evde renge, rengarenk gözükür dedi. Bitti.
Aferin kızıma.
Hocam.
Bravo kızım.